ya. Yeah. Heh. Ne var? Ne var? Sana ne? Sana ne? Öyle mi? Öyle mi? Göreceğiz. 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 Bravo. Bravo. Sakin ol. Sakin ol. niye neyi kıskanınca? Neyi kıskanınca? Saçma sapan konuşma. Tamam tamam konuşma ya. Nasıl? Nasıl? Tabii tabii. Tabii tabii. He? He. Allah Allah. Allah Allah. Sabır Şişe şişe belveder demem el alem ne der ki ne diyeyim ben vurdum işte sormadan neden Gel Bu azardır Allah verip verin Şişe şişe belveder Bu azardır Demem el ne der ki Gel Ne diyeyim ben vurdum Bu azardır Allah verip Allah verip verin gel Şişe şişe belveder der